Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere inşallah beğeneceğiniz bir tarif yapacağım. Tam bir ana yemek. beş yüz elli gram koyun kıyması, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı toz biber, iki çay kaşığı da tuz ekliyorum. Çeyrek bağ maydanoz da ekliyorum. Burada da bir yemek kaşığı dolusu unum var. Bunu da iyice yoğuracağım. Kıymamızı iyice yoğurdum. Şöyle bir kenara alıyorum dinlenmesi için. Şimdi burada da beş adet kemer patlıcanım var. Bunları güzelce yıkadım. Ve bunları ince bir şekilde şöyle keseceğim. Patlıcanlarımı hepsini bu şekilde ince ince keseceğim. Şimdi patlıcanlarımı biraz tuzla, bir çay kaşığı dolusu tuzla böyle karıştırıyorum. Patlıcanlara tuz serpme sebebi içindeki suyu iyice acı suyu çıkması için. Bunları da beş dakika dinlendireceğim. Suyu çıkması için. Şimdi sayın takipçilerim on dakika etimiz dinlendi. Birazcık yağım var. Şöyle elimi yağa batırarak bu şekilde hepsini böyle yapacağım. Kıymalarımı hepsini bu şekilde hazırlayıp sizlere geri döneceğim. Şimdi köftelerimiz böyle hazır. Bu şekilde. Patlıcanlarımızın suyu da çıktı. Bu şekilde. Patlıcanların suyu iyice çıkmış. İyice süzüp havlu peçeteyle kurutacağım. Sonra kızartmaya geçeceğim. Şimdi patlıcanları bu şekilde havlu peçeteyle kurutuyorum. Suyu tamamen içinden çıkmış. Çok yağ çekmemesi için bu işlemi yapmamız gerekiyor. İçerisine böyle yağ sürdüm ve patlıcanları bu şekilde diziyorum.
Patlıcanlarımı diğer tarafına da bu şekilde yağ sürüyorum. Çok fazla yağla kızartmayacağım. Bu kadar yeterli. Patlıcanlarımı çeviriyorum böyle. Biraz yüksek ateşte pişiriyorum. Şimdi patlıcanlarımı kızarttığım tavada bu sefer kıymalarımı pişireceğim. Kızarttım böyle. İyice kızardı. Şimdi alacağım ocakta. Şimdi köftelerimiz hazır. Diğer işleme geçelim. Şimdi tavamı ocağa koydum. Altını açtım. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Yağımız eridi. Yakmadan soğanımızı tavama koyuyorum. Şimdi soğanlarımızın daha çabuk yumuşaması için yarım çay kaşığı tuz ekledim. Ve kapakla üzerini kapatıyorum. Yavaşın bir tık üstünde pişiriyorum. Şimdi sayın takipçiler, üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Şimdi soğanlarımı soteledim. dört diş sarımsağım var. Bunları da ekledim. Bunların sadece kokusu çıkması için şöyle bir karıştıracağım. Şimdi ne yapıyorum? Burada yedi yüz elli gram domatesim var. Onu da ekledim. Tabii ki bu domatesimi yazın hazırlamıştım. Dondurucuya koymuştum. Üzerine bir tatlı kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber ve orta ateşte üzerini kapatıyorum. Burada bir tatlı kaşığı domates salçam var. Bir çay bardağı su, iyice karıştıracağım. Şimdi domatesimi koyduktan sonra on dakika pişirdim. Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, sosumuzu böyle yuvarlak bir borca tepsiye boşaltıyorum. Şöyle bunu bir kenara alıyorum. Şimdi patlıcanlarımızı sarmaya başlayacağım. Şöyle köftemi alıyorum ve bu şekilde patlıcanlarımı sarıyorum. Bu şekilde ve tepsime diziyorum.
Şimdi yemeğimiz fırına gidecek. Böyle bir yağlı kağıdım var. Bunu böyle buruşturuyorum. Şöyle üzerini kapatıyorum. Şimdi fırına götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, ısıtılmış fırına veriyorum. yüz doksan derecede pişecek. Şimdi sayın takipçilerim yirmi dakika oldu. Kaynamaya başladı. Kağıdı üzerinden alıyorum ve pişmeye devam ediyor. Yemeğimiz pişti şu an. Daha çok sıcak. Şimdi servis yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Maydanozdan süslüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğimiz hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Mutlaka bu tarifi yapın. Gerçekten inanılmaz bir lezzet. Tam bir ana yemek. Gerçekten ısrarla denemenizi istiyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.